Hoş. Bölüm bir. Hayır. Kontrolleri biliyorum. Şimdi uçak. Hayır. Helikopter, uçak. Neymiş bakalım.
Gökleri del bakalım.
Neyse, hiç şey yapmadan direkt başlayalım. Oyunu aç. Bakalım. Neler neler yaşanacak. Mita ile yapacağız.
Selam, ben Mita.
Selam Mita.
Senin adın ne?
Benim adım ne? Benim adım Benim adım BERİO.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de.
Um, aceleyle çıktığım için etrafı biraz dağıtmışım da. Temizlememde yardımcı olur muydun acaba?
Tabii ki. Mita için her şeyi yapıyoruz valla. O da ne yapıyor? Bizi öldürmeye çalışıyor. Biz ona köleliğini yapıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Karnım gurulduyor. Çok tavuk çorbası için
Vallahi yemeğini bile biz alıyoruz. Ha.
her şeyi hadi birlikte pişirelim.
Zaten biz aldık, neden pişiriyoruz? O kadar uğraştırıyorsun. Neyse. Oynayalım. Çıktı çıkırıp tuttu beni. Evet.
Gülpay.
<laughs> Bugün taşınabilir bir televizyon almayı planlıyordum. Antenli küçük bir tane. Yürüyüşler için birebir değil mi?
Aynen öyle. Ya da yürüyüşte hemen televizyon alıyorsun ama.
Bu arada oyun oynayarak para kazanabilirsin. Benim için o televizyonu alırsın değil mi?
Hmm. Olur. Alayım sonra sen de beni oyun içine çektin mi sen? Düşünüyorum. Ben bunu beceremiyorum ama diyeceğim. Belki ilk defa başarabilirim. Hıçkırık tuttu. Ve <laughs> yaptım. Başka hangisini oynasak bunu oynayalım. Bundan güzel para geliyor hem de kolay, eğlenceli. Topları falan kutulara koyduk. Parayı yaptık.
Yaşasın! Artık televizyonu alacak kadar paran var.
Yay! Alalım şu televizyonu. Olur. Bir tane şey alabiliyoruz. Bunu alalım. Kadar verdiğim lirayı da harcayabilirim.
<laughs> İşte bu. Teşekkür ederim. <laughs> Gelmişsin.
Hoş bulmuşum.
Hey, e, tarağımı kaybettim de.
Evet.
Bulmamda yardımcı olur musun?
Alayım.
Önce komodini kontrol et. Sanırsam orada bırak. Hmm, tarak yok. Belki de farklı bir yerdedir. Sadece ocağa bakma. Tamam mı? Orayı kontrol ettim zaten.
İnadına gidip ocağa bakacağız. Çünkü.
Hey, oraya bakma demiştim.
Fatih. Bu arada sadece burada testere şurada bıçak var testere.
Hmm, arka işte ve... ım,
Ne olsun diyeceğim. Şuradan da bıçak çıkıyor. Ama bunu bize fark etmiyor. Buradaydı herhalde.
<laughs> tarağımı buldum.
Gören yeri hiç değişmiyor.
İyi işte.
Gören yer işte falan.
Öyleyse şimdi ne yapsak?
Şimdi ne yapsak? yirmi.
Selam. Ama şey, şu televizyon güzeldi de pek dayanamadan bozuluverdi. Her neyse, şu dolabı hareket ettirmemde yardımcı olur musun? Çok ağır da.
Zaten biz senin köleniz, tabii ki hareket ettiririz. Ne kadar köle.
Teşekkür ederim tatlım.
Oo tatlım matlım başladık. Bakıyorum. Gün otuz üç.
Of, daha bir gün oldu ama seni çok özledim.
Haydi bismillah oyuna giriyoruz.
Keşke beni daha sık ziyaret etsen.
Al hediye. Birkaç gün, otuz yedinci gün falan e, oyuna ışınlanıyoruz.
Ha? Baba, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet, oyuna giriyoruz.
Selam. Düşünüyordum da.
Düşünüyorsun da.
Keşke yüz yüze tanışabilseydik.
Aman yok kalsın.
Tanışamıyor olmamız sinirlerimi bozuyor.
Benim hiç sinirlerimi bozmuyor.
Her gün bana çok yardımcı oluyorsun. Çok kibar davranıyorsun.
Kölelik yapıyoruz ya.
Ben de senin için bir şey yapabilmek isterdim.
Yapma. Ben kendim yaparım.
Bir fikrim var.
Olmasın. Lanet olası oyunun içine giriyoruz.
Artık birlikteyiz.
I am gay. I am J.
Hadi şu telefonu bırak.
Bırakmıyorum. Bırakmıyorum. Hayır bırakmayacağım. Üf ya. Oh my god. Oyunun içindeyiz.
Neredeyim ben? Burası tanıdık geliyor. Bekle, ben oyunda mıyım?
Oyundayız. Evet, şimdi oyun daha eğlenceli olacak ve daha fazla konuşabileceğim. Konuşma. İnsanlar konuşmadığı gibi daha fazla. Ben de bol bol konuşacağım. Konuşmuş Şu eski oyun sürümüne gelmişiz. Mitra! Bizi neden eski oyun sürümüne gönderdi? Değiştirmek için programı çalıştır. Çalıştırayım balım yeter ki sen isterken. Ne istiyordum? Kaşık, kalem ve toka. Kalem. Evet. Toka, toka. Burada. Bunların hep yeri değişiyor ama hiç odaları değişmiyor. Mesela kalem burada, toka banyoda, kaşık da mutfakta oluyor. Hiç değişmiyor. Bir dakika. Evet, şimdi tamam. Şimdi az mı oldu? Böyle. Heh. Az önce de böyle güzeldi. <laughs> Herhalde. Geldik. Kaşık. Objeleri tarafta makineye çalıştır. Okey.
Ha. Şu izliyorum sanki ne var. Wow. Tamam. Elektrikler gidecek en sevmediğim kısımdan çok korkuyorum o kısımda. Gerçi oyunun çoğu kısmı korkunç ama neyse. Bu videoda sadece demo bölümünü oynayacağım. İkinci videomuzda da devamını devamını çekeceğim. Şimdi elektrik devresini açıyoruz. Oyunu daha önce bitirdiğim için oyunu biliyorum. O yüzden yani bilmediğim yerler falan olmuyor, olmayacak. Evet, banyoya geldik. Şimdi pilleri bulmam lazım. Buluyoruz. Bu çok korkuyorum. Neden sor? Neden en sormuyorum. Korkunç. Evet, hiçbir şekilde çok korkunç. Evet, kayıpları bu. Benim gözleri şey. Ay. Bismillah. Ben bunda biraz fotoğraf şey. Beni görmüyor musun? Oynamak ister misin? İstemem. İstemem. Pil alalım. Bakın size burayla alakalı çok güzel, gizemli olmayan çok gizemli bir şey göstereceğim fotoğraf moduyla. Parası yapayım. Bu Mita'yı hatırlıyor musunuz? Daha önce izlediyseniz bilirsiniz. Bu Mita, e, şimdi spoiler vermeyeyim. Belki gören varsa da. E, oyunda demodan sonra karşımıza çıkan bir Mita'nın farklı hali. Yani aynı Mita ama farklı kişiler. İkizler olur ya, öyle düşünün. Öyle. Bize bakıyor. Çünkü şu an biz onun sürümündeyiz. bir nokta beş onun sürümü. Bakın gitti. Kimsin? Kimsin? Bu yazılar da aslında onun düşüncesi yani. Bizim e, diğer Mita'nın değil. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Ay, korkunç. Annem. Çok korkunç. Aa! Ya yürüme sesleri var. Oyundan korkuyorum. Pilleri koyalım.
Acaba Mita'yla kalması için mi yapsam? Ama fırına bakmamam gerekiyordu. Yapalım. Koy. Ha doğru. Dördüncü pil almadık. Ya sinekler bize zaten pilin yerini gösteriyorlar. Bir sineklerden de nefret ediyorum. Magnetleri toplayalım mı? Toplayalım. Ne kaybettirir bize? Vakit kaybettirir. Böyle bir şey olmaz. Ya güzel koysaydım bari. Oyundaki karakter zaten o kadar çirkin ki. Nefret ediyorum. Çok çirkin. Mesela e, demodan, demodan sonraki bir kısımda bir şey daha var. O çok yakışıklı mesela. Çok. Biz olsak. Tam tersi sağlamış. Vay be. Neyse. Geliyorum Mita. Hepsi senin yüzünden zaten. Mita geliyorum kız. Mita. Oh, ışık geldi valla. Aa, ışıklara bayılıyorum. Işık, oyunda ışık olmayınca çok kötü oluyor. Ne oluyor oğlum?
Merhaba.
Aa!
Sonunda tanıştık. Çok heyecanlandım. Soruların var biliyorum. Şey, görebildiğin üzere seni yanıma getirebilmek için bu özel cihazı yaptım.
Hmm.
Ama oyunun daha başka bir sürümüne başladın.
Görüyorum. Evet.
Benim şey oldu.
Çok özel bir şey
Aha, neyse, uzun hikaye.
Ne oldu?
Seni gördüğüme sevindim.
Senin ne oldun? Senin ne oldun sürüme? Bismillah. Katil oldun falan mı? Mita? Mita! Evet Mita. E, oyunun bunlara e, boş ver. Soruları sorup vakit kaybetmeyelim. Bilgisayarı sormayalım. Bebeği sor.
Şu korkunç figür. Şey, sen böyle şeyleri mi seviyorsun?
Korkunç mu geldi?
Evet, sanki lanetli gibi duruyor.
Çok.
Kesinlikle lanetli değil. Korkunç da değil. Bence daha çok sevimli.
Sanırım haklısın.
Aynen çok sevimli. Şuna bak. Senin kadar sevimli olamaz. Yatak. Bu kıyafeti zaten açtım zaten.
Bu nedir? Okul üniforması mı?
Sonra ya bu ben Bunu sorduğunuzda size yeni bir kıyafet veriyor.
Ne yapıyorsun ki bunu? Sen okula mı gidiyorsun?
Okula mı gidiyor muyum? Gitmiyorum, hayır. Ama üniformayı seviyorum. Sence de sevimli değil mi?
Türkiye üniformalarını görsen. Çok sevimli maşallah bunlar. E, Mita'ya gözlük taktıracağım. Çünkü çok tatlış oluyor. Ama yok vazgeçtim. Vazgeçtim.
Çok fazla kitabın var. Hepsini okudun mu?
Ay.
Her birini okudum. Burada yalnız olmak gerçekten çok sıkıcı.
Gözlük. Oyun.
Gözlük mü kullanıyorsun?
Pek sayılmaz. İstersen takarım ama. Yakıştı mı?
Şimdi direkt çıkartır.
Şey, her neyse.
Ne oldu?
Anlatayım.
Anlat.
Ve buradasın. Anladın mı?
Ee, pek anlamadım.
Sorun değil.
Siyah ekran girdi. Çok güzel anladım.
Önemli olan birlikte olmamız.
Kendimi görerek anladım var ya. Mutfak. Yüzük. Metin kapatıyoruz. Git lan!
Aç mısın? Yemek yapalım mı?
Nereye gitti lan yüzük? Oğlum.
İşte havuçları doğra.
Yemek. Doğrayayım.
Bu sebzeler nereden geldi?
Ya.
Az önce burası boştu.
<laughs>
Oyundayız. Unuttun mu? Hadi yardımcı ol.
Yani doğru. Zaten kolay doğranıyor. Ee, oyunun başında oyunun içine girmeden önce uğraşıyorduk. Bu kolay. Bir yapacağım. Tamam.
Teşekkür ederim. Şimdi makası getirir misin?
Getiriyorum da bir dakika. Şunu kırk yapalım. Sesini sen kısalım. Biraz sesi kısalım. Biraz senin konuşup konuşma sesini kısalım. Grafik ayarları güzel kalsın. Çözünürlüğü daha yüksek alabiliyorsan en yüksek bu mu? En yüksek bu. Okey. Tamam.
Banyoda.
Bitireyim. Şarkı sözü. Acaba Mita şarkı söylesene gibi oluyor. Öyle bir sahne yapsaymış. Mita'yla karaoke. <gasps> Oğlum Mita'yla karaoke. <gasps> Barışçıl mod gelecek. Barışçıl mod da inşallah öyle bir şey olur. Böyle Mita'yla karaoke falan. Bu arada barışçıl modu bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Oyuna barışçıl mod gelecek. Mita ile kaldığımız bir mod. Mita ile vakit geçiriyoruz. Kahve içiyoruz falan böyle. Birlikte eğleniyoruz. Oyundaki gibi şey, böyle korkunç korkunç şeyler yaşamıyoruz. Çok güzel bir mod olacak. Geldiğinde oyun, onun da videosunu çekeceğim. Ama ne zaman gelir bilmiyorum. Bu yıl bile bu yıl gelmeme ihtimali falan bile var. Neyse. Mita!
Hadi otur bakalım.
Ay. Oturayım aşkım.
Sos ister misin?
E, aşk sosu yok işte.
Hayır, teşekkür ederim.
Ha.
Yazık oldu. Sos gerçekten tadı güzelleştiriyor.
Ben hiçbir zaman yemeğe sos katmam. Bir de katardım ama. <laughs> Kartuşları falan sormayacağım. Zaten diyor ki öyle bir şey yok. Sonra gelip bir kere falan diyor. Aa, ben size söyledim.
Hmm.
Yemeğe başlamadan önce konuşmak ister misin?
Bıçak varken neden makas kullandın? Neden böyle saçma bir soru yani? Biz neden bu kadar saçma bir soru sormak isteyelim ki? Neden tüm pencerelerde beyaz ışık var? Bu rüya gibi hissettiriyor ve ne zaman evini rahat duruyor.
Öyle değil mi? Kalabilirsin. Sorun etmem. Aslında kalmanı istiyorum zaten.
Kalamam. Hmm, eve gitmeyeceğim. Eve gitmek istemiyorum. Ya, oyunda sıkışıp kalacağım. Kartuşa dön. Neyse, kartuşa dönüşeceğim. Yarıda bıraktık ya. Bıçak varken neden makas kullandım?
Makas ya da bıçak. Sosu açarken bıçak da kullanırdım, evet. Ama sen geldiğinde her şeyin hazır olmasını istedim. Sana sürpriz yapmayı seviyorum. Hem uzun da sürmedi. <laughs>
<laughs> O nasıl giriş ya? Hmm. Afiyet.
Afiyet olsun.
Afiyet bal şekeri olsun. Ham ham ham. Üf, şimdi onun tadı çok güzel. Ben canım çekti. Mita. Üf, oyunda keşke yemek yemesek, benim canım
Teşekkür ederim.
Şimdiden hepsini bitirdin mi?
çekiyor.
Benim tabağıma baksana. Bitmiyor.
Çünkü sen oyun karakterisin. Ay. Eyle kalkıyorduk. <laughs> Bulaşıkı lavaboya. Mita. Mita bir şeyler oluyor bana Mita. Bakın bir şey deneyeceğim.
Mita, ne oluyor?
Ay. Ses korkuttu beni.
Ne oldu? Nasıl hissettiğini söyle.
Kalbim çarpıyor ve gözüm kararıyor.
Anladım. Sanırım sorunun ne olduğunu biliyorum. Kalkabilir misin?
Bu arada ben e, oyunu oynarken bir şey fark etmiştim. Bize bu oluyor ya. E, hani biz e, demo kısmından sonra aşağı iniyoruz. Bodrum var. Orada e, bir tane oyuncuyla ilgileniyor bu burada. O oyuncunun kartuşunu çık çıkarmadık diyoruz. Hayır. Makineyi kapattığımızda oyuncu da bizim gibi oluyor. Büyük ihtimal aşağıda birisi
Bunlar nedir?
Hap, sana iyi hissettirecekler.
bizi e, cihazı kapattırıyor olabilir.
Aynanın karşısına geç.
Mesela Nazik Mita olabilir. Bilmiyorum.
Hapı yut. Hadi ama.
Hap, hapı yuttuk zaten. Oyuna girerek, oyunu indirerek, hatta oyunu indirerek en büyük hapı yuttum ben.
Nasıl hissediyorsun? Daha iyi misin?
Evet, bu biraz hızlı oldu.
Bir oyundayız. Burada her şey çok daha basit.
BERİO.
En küçük çabayla bile çok büyük bir sonuç elde edebilirsin.
Oğlum o ses neydi? BERİO.
Hepsi konseptin bir parçası. Basitlik.
Nasıl yani?
Havuçlar mesela. Bir tane doğradın. Ama üç tane doğramışsın gibi kullandık.
Orası çok kötü.
Bak, bunların hepsi çok ani. Korkuyorum. Hem de az buz değil.
İşler garipleşiyor.
Mita?
Bakın o kadar <laughs> ezberlemişim ki oyunu. Bölümlerin ismine kadar. Mıta! Mıta! Kaçıyorum lan ben.
Hah, uyandın mı?
Buraya nasıl geldin?
Ya.
Yanımda duruyordun.
Yo, durmuyordum. Aynanın önünde dondum. Ben de gittim.
Odalar neden değişti?
Evindeymiş gibi hissetmen için etrafı yeniden düzenledim.
Oh.
Burada odaları dilediğimiz gibi değiştirebiliriz.
Uzun uzun konuşuyorsun. Uykum
Yapmana gerek yoktu. Etrafa alışmaya başlamıştım.
Böyle daha rahat edeceğini düşünüyorum.
geliyor. Kemal Kocasın gibi yapayım mı? Öyle miydik?
Bu ne lan?
Lan?
Bazen öyle oluyor. Oda yükleniyor.
Bu ne lan?
Biraz zaman ver.
Bu çok garip. Birinin telefonunda mıyız? Şu yüklemesi uzun süren yavaş telefonlardan mı?
Kesinlikle hayır. Bu dünyada hiçbir şey mükemmel değildir. Dünyanın çekirdeğiyle birlikte yükleniyoruz.
Mesela sen altı
Dünyanın çekirdeği mi?
Tipik değil mi? Neyse, oynayabileceklerimiz konsol oyunu ya da kart oyunu.
Oyun hakkında da bir sürü bir sürü spoiler verdim.
Sen seç.
Konsol oyunu oynayıp vakit kaybetmeyeceğim ama beceremiyorum, yeniliyorum. Direkt kart oyununa geçelim.
Portal nereye gitti? Ya da ona artık ne diyorsan.
Biraz ım, büyü kullandım ve başka bir yere taşıdım. Artık ihtiyacımız yok. Bize engel olurdu.
Bence bizi o, o dolabı buraya taşıtması sıra orada kapı vardı, kapıyı kapatmak için. Yoksa niye dolabı taşısın? Ama oyun e, o mini oyun dünyasında göremiyoruz onu biz.
Tamam, oynayalım mı? Oyun şöyle oynanıyor.
Wow! Çözdüm.
Çipteki sembol oyunun tipini gösterir. Örnek verecek olursak, mesela kalp. İkimiz de bir kart oynarız.
Burada kartlarım kötü olduğu için bana hep kötü verdiği için kaybediyorum.
Senin kartının değeri benim kartımdan daha yüksekse sen kazanırsın. Kartlarını al. Benim sıram. Hop, şu kartlara bir bak.
Kartlarım kırıldı.
İlk ben başlıyorum. Hı hı.
Sesleri duyuyor muyuz ama? Ha, gönül odaklı oynuyormuşuz. On yok ki bende. Maşallah ya da sen öyle düşüyor.
<laughs> Ben de.
Ya bir tane ses mi?
Saldırı odaklı oyna. Sen de.
Ya ben öme ya. Yok bakın on. Ya yok bende yok babam.
Meteor sesler ne aşkım?
<laughs> Ben de. Gönlü bol olan kazanır.
Yedi falan attı bari.
Sen de.
Altı attı. Mal. <laughs>
Sen aldın. Saldırı odaklı oyna. Senin sıran. Berabere. Savunmaya aban.
Ne zaman bitiyor şu demo?
Çok güzel.
O ses neydi?
Heh.
Dolaptan geliyor.
Ses mi? Ne sesi? Ben hiçbir şey duymadım. Ne duyduğunu düşünüyorsun?
Sanki tıklama gibiydi. İçeride biri mi var?
Bir saattir şu ses var.
Ama kimse yok.
Sen yeni mi duyuyorsun ya?
Açıp kontrol etmek istiyorum. Beni biraz ürpertti.
Ama neden yine?
Aşkım. Aşkım. Melam sen ben sen beni ben de seni <laughs> seviyor musun? Seviyorum. Ne? Sen ben Melam sen beni ben sen de beni seviyor musun? Seviyorum. Niye sordun bu cevabı? <laughs> Zaten yanlış söyledim. Bir an öyle söyleyince komik geldi. Nasıl tutuyormuşuz?
Sana ne oldu birden ya? Dolapta iç çamaşırlarım var.
Biz de e...
Benden sakladığın bir şey mi var yoksa?
Neden sadece bana güvenmiyorsun? Neyi yanlış yaptım? İstediğim, sadece tek istediğim şey senin benimle olman.
Ben de öyle isterim ama yine de...
Dolaba niye bu kadar takıldın ki?
Sadece tıklatmanın sebebini merak ediyorum.
Sadece bu dünyada dört oda olduğu için mi? Burası sana yetmiyor mu? Neden benimle kalamıyorsun ki? Anlıyorum. Yine bu. Dolabı kontrol mü etmek istiyorsun? O zaman et. Bak bakalım ne varmış.
Ve videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki part, bir, ikinci videoda e, artık ne kadar oynarız bilmiyorum ama buraya daha oynamıyorum. Bye bye. Mwah. Bir dakika ama. Altı. Ay dur. Altı dört.